GameTube'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PES 2017 oyun yüzü nasıl eklenir videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde data üzerinden yapmıştık. Şimdi ise download klasörüne atarak bu şekilde oyun yüzünü ekleyeceğiz. Öncelikle eğer indirmiş olduğunuz oyun yüzü şu şekildeyse göstereyim hemen sizlere. Hani genelde bu şekilde değil ama eğer bu şekilde karışık bir dizayn içindeyse şunu yapacaksınız. Playmaker programını açalım öncelikle. Bunun hepsini buraya atalım. Daha sonra build CPK deyin. Start build deyin. Buraya zaten otomatik olarak gelecek. Gördüğünüz gibi 40 352 geldi. Bunu da download'a atarak yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlar atıyorum hani birden fazla oyuncu yüzü indirdiniz. Yani 20-30 tane falan oyuncu yüzü indirdiniz. Onların hepsini tek bir CPK üzerine toplamak istiyorsanız şimdiki göstereceğim yöntemi yapacaksınız. Ben share linkini vereceğim. Bunun ayrıyetten bu şekilde yani ekstradan bir sayfa dosya açmanıza gerek yok. Buradaki real bölümüne kadar geliyoruz. Daha sonra indirmiş olduğumuz oyuncu üzerine buraya atacağız. Örneğimde mesela 4 tane vardı. Neymar'ın falan. Sizde eğer daha fazlaysa böyle hani en azından tek tek bir CPK toplayıp daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Buradan ID liste açın. Eğer böyle ID'si verilmişse, diyelim ki indirdiğiniz yamanın ID listesi verilmiş. Yani oyuncunun kimlik numarası verilmemiş ise şunu yapacaksınız. Player Data Editor aracını açıyoruz. Buradan dosya var. Aç deyin. Edit dosyasını seçeceğiz. Aç deyin. Şu an yüklenecek oyuncuların bilgileri. Mesela sen Neymar'ın hemen ID'sini göstereyim. Zaten hangi oyuncunun hangi takımda olduğunu az çok bilirsiniz. Mesela Barcelona FC yazalım. FC Barcelona Neymar. Gördüğünüz gibi ID'si 40 40 352. Bunu kopyalayıp bu CPK'nın üzerine yapıştığın zaman işlem tamamlanır. Şimdi bu CPK'ları tek bir dosya üzerine toplayacağız. Hepsini dediğim gibi bu şekilde attıktan sonra bu yeni klasöre gelin. Ben ismini değiştirdim zaten. Buraya kendiniz anlayabileceğiniz bir şekilde bir klasör ismi bulun arkadaşlar. Atıyorum. Oyuncu yüzlerim yazabilirsiniz. Daha sonra bu common'u buraya atalım. Daha sonra Filemaker programını açalım.
Oyuncu yüzlerimi bunun için atalım. Build CPK değil. 2048 olacak. Start build deyime başlıyor arkadaşlar. Anında da bitirdim. Bu şekilde arkadaşlar birden fazla oyuncu yüzünü tek bir CPK'ya dönüştürebilirsiniz ve hiçbir şekilde kafanız karışmaz. Eğer atıyorum bir tane CPK dosyası indirin, yani oyuncu yüzü, ona direkt download atıp aktifleştirdiğimiz zaman bu işlem zaten olacaktır. Şimdi kuruluma geçelim. Yalnız arkadaşlar kuruluma geçmeden önce eğer kullandığınız yamayı bozmaması açısından şunu yapacaksınız. Açılırsa tabi. Dosya konumunu aç. Download. Buradaki DP Flash Pin ve DP Flash Pin Backup'ın 1'ye alın. Hani yamalarınızı bozmaması açısından bunları sizlere söylüyorum. Daha sonra bu CPK dosyasını buraya atın ve Generate programını çalışacağız yani. Bunu DP Flash Generate. Yönetici olarak çalıştıktan sonra yamanıza hangi güncelleme varsa onu yapacaksınız. Örneğin DLC1'li bir yamanız varsa DLC1, eğer hiç güncellemeniz yoksa No DLC'yi seçeceksiniz. Hani ben de mesela şu an var ama bu benim için önemli değil. Ben size göstermek açısından yapıyorum. Örneğin hiç DLC yok, No DLC ya da DLC1 var. Seçin. Check all deyin. Generate DP Flash Pin deyin. Unutmayın ki buradaki CPK pack bölümü oyununuzun kurulu olduğu alandaki download klasörü olmak zorunda. Aksi takdirde yamalarınız olmaz. Şimdi işlem bitti. Şimdi kontrol edin bakalım oyuncu yüzleri yamamız olmuş mu? Evet arkadaşlar, şimdi ben de mesela Luke Shaw'un yüzünü yapmıştım toplu bir şekilde. Gördüğünüz gibi Manchester United Luke Shaw'un yüzü oturmuş. Yani yamamız gayet başarılı bir şekilde olmuş. Neymar'a bakalım. İspanya Ligi, Barcelona, Neymar. Gördüğünüz gibi Neymar'ın yüzü ve sakalı da gayet güzel bir şekilde oturtulmuş oyuna, saçı da. Bir de Matip vardı. Matip de herhalde Schalke'de olması gerekiyor. Schalke'ye gelelim. Matip nerede? Matip Liverpool'daymış arkadaşlar. Bir de Matip'e bakalım. Gördüğünüz gibi gayet Matip'in de yüzünü bu şekilde oyuna aktarmış olduk. Artık sizler de benim gösterdiğimi uygulayarak oyununuza oyun yüzü ekleyebilirsiniz. Benim size göstereceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese oyunlar.
Yeah.